Devlet var. Çünkü devletin hakkı.
Dönüyor. Bunlar o iğnelere yapışıyor ve havayla depoya alınıyor.
Bunlar da açmamışlar. Bir sonraki dönem açacak olanlar.
Bunlar iki, ikinci, yani on beş gün sonra açacak. on beş gün sonra bunu almıyor.
Onlar kalıyor mu? İçeride bunlar almıyor mu?
Sadece pamuğu alıyor.
Ha, çok güzel.
Havayla aldığı için Sayın Valim
Sadece pamuğu alıyor.
Ankara'ya gidiyorsun.
Pamuk hasadını beraberce gerçekleştirdik. Evet, ilimiz pamuk ekilişi açısından da hakikaten çok önemli bir potansiyele sahip. E, yaklaşık e, bu yıl sekiz yüz on bin dekar alanda pamuk ekilişi gerçekleştirildi. Geçen yıla göre yüzde kırk sekizlik bir artış var pamuk ekilişinde. Tabii pamuk hakikaten çok önemli bir ürünümüz. Bu ekilişlerin e, artırılması gayet güzel, artması gayet güzel. İnşallah tabii e, devletimiz, hükümetimiz de çiftçilerimize destek konusunda çok ciddi Tarım Bakanlığımız destekler sağlamakta. Geçen yıl yetmiş altı lira olan gübre ve mazot desteği bu yıl yüzde iki yüz seksen artarak iki yüz yetmiş bir T L'ye çıkarılmıştır. Bu seneki rekoltemizde tahminen dört yüz otuz sekiz bin ton olarak bekleniyor. İnşallah yani dört yüz kırk bin ton civarında bir rekolteyi de bu yıl inşallah bekliyoruz. Ben tüm çiftçilerimize helalinden bol kazançlar diliyorum. Evet, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Evet. Tamam arkadaşlar.
Tamam Sayın Valim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, tekrar gidiyoruz.
Yoğun bir iştir. Meşakkatli bir iştir. Bu güneşte da e, pamuğun e, desteklenmesi lazım. Neden desteklenmesi lazım?